Lezzetin izlerinde bugün hem doğayı hem de geleneksel mutfağımızı sizinle bir araya getireceğiz. Anadolu'nun farklı tatlarını keşfetmeye devam ediyoruz. Bugün Meryem Hanım'la birlikte Gilik köftesini sizlerle buluşturacağız. Gilik köftesi Anadolu mutfağının en pratik ama en doyurucu yemeklerinden biri. Tarihi kesin olarak bilinmese de özellikle Güneydoğu, İç Anadolu'da nesiller boyu yapılan bir lezzet. Bulgurun ana malzeme olarak kullanıldığı bu köfte ekonomik ve besleyici olduğu için her sofrada kendine yer bulmuş.
Boş mu dolu mu bilen yok. Bir sofra kurulmuş ki Halil İbrahim adına.
Mahalle kasabımıza gidiyoruz.
Toplam yarım kilo olacak.
Evet, toplam yarım kilo. Aynen.
Yok, tek yeterli. Çünkü şeyimiz ayna bıçağımız 3 numara bizim.
Bir tane yeter mi? Köfte yapacağım ya.
3 numara yeterli yani.
Tamam.
Tek sefer.
Murat abi işinin ehli olduğu için tek yeterli diyorsa tek yeterlidir.
Evet, evet, evet. Tek sefer daha iyi. Yoğurmada biraz fazla yoğuracaksınız o kadar.
Tamam.
Tamam.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Lezzetin İzleri programıyla karşınızdayız. Meryem Hanım'la birlikte Anadolu'nun köklü lezzetlerinden nesilden nesile aktarılan gilik tarifini sizlerle paylaşacağız. Buyurun, hadi yapılışına geçelim. Bugün sizlerle birlikte gilik köftesi yapacağız. Çam ağaçlarının mis kokusu ve kuşların güzel cıvıltısı eşliğinde Meryem Hanım'la buluştuk. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle gilik nasıldır, nasıl yapılır? Onu anlatır mısınız?
Gilik için malzemelerimiz burada zaten. Bu bizim yöresel yemeğimiz. Çayın yanında da yeniliyor. Ayrıca yemek niyetine de yeniliyor. Açık havada da yapılır, evde de yapılır. Tamam. Dürcüğümüzü koyarak başlıyoruz. İstediğiniz miktarda kendiniz ayarlıyorsunuz bacım.
İşte düğürcüğün hepsini kullanalım bence. Evet, düğürcüğü koyduktan sonra malzemeleri, şu tavuk kıymamızı, etle de yapılıyor bu. O sizin bütçenize kalmış bir şey. İkisi de çok lezzetli oluyor. Hatta ikisini karışık da koyabiliyorsun. Biraz ondan biraz ondan. Sırf tavuk kıymasıyla da olur. Sırf etle de olur. İşte tavuk kıymamız. Biraz tuzunu atalım. Bence hepsini atalım. Acısını kendi isteğinize göre. Acı seviyorsanız acı. Karabiber. Biz daha önceden hazırlamıştık malzemelerimizi. Ama reyhan mutlaka olmalı. Biraz kimyon. Evet. Sonra soğanımız. Soğan, bol soğan. Giliğin özelliği bol soğan ve reyhansız olmaz. Bunu da rendeliyoruz. Evinizde yaparsanız robottan da çekebilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Malzemelerimizin hepsini koyduktan sonra mümkünse şöyle biraz düğürcüğün yumuşak olması için yoğururken de yumuşayacak su ilave edeceğiz. Kabarması lazım. Yiyecek kıvama gelmesi için. Sonra malzemeleri böyle harmanlıyoruz.
Eskiden yokluk vardı diye başlamış aslında bulgurun hikayesi. Bu gilik nasıl ortaya çıktı?
Bizim İç Anadolu bölgemiz tarımla uğraşıyor genelde. Bizim yörelerimizde bulgur, düğürcük, nohut, kuru fasulye, mercimek böyle tahıl ürünleri ekildiği için her yöre kendi yöresinde ne yetiştiriyorsa ona yoğunlaşıyor. Bizim buğday bölgesi olduğumuz için eski dedelerimiz, ninelerimiz bunu bulmuşlar. Kim bulduysa Allah razı olsun. Biz de beğenerek yiyoruz. Herkese de tavsiye ederim. Çok güzel yemeğimiz. Evet. Kıvamı da olmuş gibi bir şey. Biraz daha yoğurmak istiyor.
Kıvamının olduğunu nasıl anlıyoruz?
İşte bak şöyle elini alacaksın. Bak görüyor musun? Bak bak bak.
Çiğ köfte gibi olması gerek.
Evet. Şöyle malzemeler yapışacak, şekil alacak şekilde olacak. Evet bak gelmiş bunun şeyi. Azıcık daha yoğurursak tam olacak.
Peki bunun şeklini bazıları içli köfte gibi, bazıları böyle yuvarlak şekilde. Siz nasıl veriyorsunuz?
Onlar bilmediklerinden öyle yapıyorlar. Kim yapıyorsa. Bunun şekli yuvarlak. Şöyle şu şekilde yuvarlak olur. Büyüklüğünü küçüklüğünü kendiniz ayarlarsınız malzemenize göre.
Kimisi biraz küçük yapar. Genelde bir de şimdi şey yapıyorlar, yeni yetişen nesil pratiğine kaçıyor. Konserve kapağı var ya, konserve kapağının içine koyup şekillendiriyorlarmış.
Peki kalın mı, ince mi, nasıl olması gerekir?
Çok kalın iyi olmaz. Çok incesi de kuru olur. Hafif de olgun olacak. İşte böyle. Bakın. Çok güzel. Yumuşacık oldu. Giliğimizi yoğurduktan sonra böyle yuvarlak bezeler alıyoruz. Bakın ne güzel birleşiyor. Hamur gibi. Bak. Gördünüz. Ondan sonra bunu avucuyun içinde böyle bastırıp şu kenarlarını düzlüyorsunuz. İşte bu kalınlıkta. Daha da büyük yapabilirsiniz. İriliğin ufaklığını kendi isteğinize göre ayarlıyorsunuz. Dir kalmamışsa hafif de kalacak tabii. Tamamen hamur gibi olmayacak. O zaman lezzeti olmaz. İşte böyle böyle
Şekil veriyoruz.
şekil veriyoruz. Sonra da kızartma aşamasına geçiyoruz. Haşlama olmaz. Bunun haşlamasını yapıyorlarmış. Haşlama olmaz bu. Yani biz sevmeyiz öyle. Yapmayız hiç. Köftesi olur. Sulu köftesi. Köfteyi şekillendirirken şöyle parmak ucuyla bir küçük bir şeye su koyup şöyle parmak ucuyla elinizi ıslayın şöyle. Aha. Daha kolay şekillenir. Daha güzel şekil verirsiniz. Yapış yapış olmaz. Elinize yapışmaz. İşte.
Evet, şekil verme işlemi tamamlandı.
Evet, sonuncu şeyi yapıyoruz, giliğimizi. Giliklerimizi şekillendirdik. Şimdi kızartma aşamasına geçiyoruz. Kızartacağız bunları tek tek. Tavada, yağda. Közde de yapılır ama ben yağdakini daha çok seviyorum. Ateşin feri olmuyor açık şeyde olunca ben de şöyle çalıların dibine çektim ocağı ki rüzgar şey yapmasın. Tava iyi ısınsın. Ateşimizi söndürmesin diye. Buraya aldık dulda olsun diye. Burada daha güzel kızarır.
Bu gilik böyle yağda kızarttığınız zaman sanmayın ki çok ağır olur, yağlı olur. Hayır, gilik yağı içine çekmez. Çünkü çok sıkı. Sıkı olduğu için, yoğrulması güzel olduğu için yağı içine çekmez, hafif olur. Lezzetli olur ama. Bir de közde kızartılır böyle, odun közünde. İşte kızardı şeyimiz böyle. İşte görüldüğü gibi böyle kızaracak. Şurası hiç fazla kızardı olsunlar gibi. Ha, böyle kızaracak hepsi.
El alemin namusuna yan gözle bakmaz iken bir sofra kurulmuş ki Halil İbrahim adına. Ortada bir tencere, boş mu dolu mu bilen yok. Bir sofra kurulmuş ki Halil İbrahim adına.
Buyur Meryem teyze.
Ortada bir tencere, boş mu dolu mu bilen yok.
Kızaranları alalım.
Buyurun dostlar buyurun Halil İbrahim sofrasına.
Azıcık daha olsun. Oo, çok güzel olur.
Lezzetin izlerinde bugün Meryem teyzemle birlikte geleneksel mutfağımızdan glik lezzetinin izini sürdük.
O biraz daha kızarsın.
Aa, evet. Bu tam olarak kızarmamış.
Evet.
Diğerini alalım.
Evet, onu alalım. Bak kızımın da eline nasıl yakışıyor.
Bugün gliklerimizin son halini sunumda göreceksiniz. Biz de sabırla bekliyoruz. <laughs> Bu güzel lezzetin.
Altına bak.
Evet, altı da kızarmış.
Olmuş, olmuş.
Bunu da alalım.
Evet.
Bu güzel lezzeti bize tanıttığı için Meryem teyzeye de teşekkür ederiz.
Yağ çek. Asıl ben teşekkür ederim bu fırsatı, bu imkanı sunduğun için. Ne güzel Yozgat'ımın giliği tanınıyor.
Lezzetin İzleri programında glik tarifimizi sizlerle paylaştık. Yanımda Meryem teyzem var ve bu güzel lezzetli glik tarifini bizimle paylaştığı için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum bu imkanı bana sağladığınız için. Yöresel lezzetimiz olan, Yozgat'a ait olan giliği herkesin tanımasına vesile olduğunuz için. Teşekkür ederim. Buyurun bir tadına bakın. Tadına da bakalım. Umarım sizler de sürekli yapar, memnun kalırsınız.
Ellerinize sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bir sonraki Lezzetin İzleri programında tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Afiyetle kalın. Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Konuşamadım, pardon. Bugün teyzemle Mavi Göl'de glik yapacağız.
Önemli. Bak şalvarıma neyime bakın.
Tabii. Maşallah benim teyzeme.
Ödev olur da yapılmaz mı?
Tabii, Allah razı olsun. Dedim yapar mısın? Tabii dedi, beni ünlü edeceksin.
Baktım şöhret olacağım, kaçırır mıyım?
Sen şuradan git hadi.
O şekilde alayım.
Dış mekandan aldın mı?
Ben dıştan aldım ettim zaten de şey yapacağım.
Bu bizim mahallemizin kasabı, sevdiğim bir abi.
Ya tamam, bir susarsan anlatacağım. <laughs> Tamam, sen tekrar malzemeleri tanıt bir.
İlham tam senin. Baştan mı?
İçine koyarken tanıt işte.
Tamam.
Niye çekiyorsun ki? Niye çekmeyin?
Tüpümüz de bitmek üzere. Gösteriyor. Bak orada duman var.
Dumanı da güzel çıktı.
Şey getir de kızarttıklarımı alayım. Şeyin nerede kap?
Tamam, getireceğim.
Bu duzun bir de tadı zor çıkıyor.
Masayı falan şey yapma diyorum. Masada malzemeleri tanıtırken alalım. Kilimde de normal yapılış sürecini alırız.
Aynen. Göstereyim.
Başladım.
Başladın mı? Giliğimizi yoğurduktan sonra...
Kamera arkası görüntüsü de alıyorum. Bir şey demek ister misin?
Evet. Yakında şöhret olacağım. <laughs> İşte sayın izleyicilerim. Kendimi kaptırdım iyice.
Sıkıntı yok.